Selamlar arkadaşlar. Polik Hero'muza da bakalım. Polik alan hasarı azaltma güzel. H P verme güzel. Ee, ilk ön iki sıraya e, bir kurşun şeklinde işaret veriyor ve bu işaret sayesinde gelen her saldırıda daha karşı taraf skill'i kullanmadan e, yeteneğini tetikliyor. Bu da güzel. beş yıl, beş yıldız skilline geldiği zaman, yani özel skillini beş, beşinci seviyeye getirdiğimizde daha da güzel oluyor. yüzde kırk hasarı artıyor. Ee, ve yani düşmanca hasar, düşmanca dediğimiz bu mermiyi kullandığı zamanki hasarını arttırıyor. Gayet güzel bir hero. Ee, kullanılıyor şu anda. Çokça tercih edilen bir hero. Hero daha çok atak hero'larla beraber yine çalışıyor. Yani savaş e, hero'larıyla çalışıyor. Ee, savaş hero'su derken örneğin e, bu hero'nun yanında Shinji kullanılıyor ki defansı sağlam tutsun ya da Optimus kullanılıyor ki ilk turda defansı sağlam versin diye. Gördüğünüz üzere bütün ekiplerde artık şu anda Polik var. E, Polik'in yanında Gypsy gene atak arttırmak için kullanılıyor. Çok yüksek derecede atak arttırmayla beraber daha aktif çalışabilen bir hero. O yüzden dolayı yanında atak arttırıcılarla tercih ediliyor. Polik başarılı. Aslında Violet'a karşı bir handikapı var. Ee, ön sıradaki hero'lar erken öldüğü zaman bir handikapı var. Ancak e, oyunun şu anda e, özellikle Maximo'nun e, oyuna girmiş olmasından beri e, tanklar bayağı bir handikaplı duruma düştü. Taş kağıt makas şeklinde çalışan sistemde, yani e, aslında tank uçağı döver, uçak gemiyi döver, gemi tankı döver şeklindeki çalışan sistemde e, bozulma var zaten. Çünkü Maximo çok ağır bir hero. E, bunu bir nebze de olsa dengeleyebiliyor. Polik'in atmış olduğu bu düşmanca dediğimiz mermi özelliği, bu mermi özelliği e, so arkadaki iki sırayı vurduğundan dolayı orta sıralara uçağa denk geldiği zaman uçaklarda büyük hasara neden oluyor. Büyük hasara neden olduğu zaman da Maximo'nun kombosunu e, büyük oranda azaltıyor diyebiliriz. Bu yüzden dolayı da tankçılar tarafından tercih edildi. E, ayrıca bu vermiş olduğu hasar da gayet iyi bir rakam. Ondan dolayı şu anda tercih ediliyor. Sadece tanklarda çalışan bir hero. E, ne kadar uzunca bir süre kalmaya devam edecek hayatımızda e, açıkçası bilemiyorum. Ama bazı handikapları var. Yine de kullanılıyor. Gayet e, başarılı bir hero'muz.